Merhaba günlük. Bugün Cemer'e geldim. Burada çok güzel şeyler var. Önce biraz etrafı gezdim. Abiler çocuklar eğlensin diye çok çalışıyor. Kocaman makinelerle çalışıyorlar. Bozulduğunda tamir ediyorlar. Etrafı çok gezdim. Çok yoruldum. Sonra dinlendim. Sanki babam beni ayağımda salladı. Cemer'in oyuncakları da baba gibi. Artık günlüğü bitiriyorum. Bu yazdıklarımı bütün babalar dinleyecekmiş. Onlara son bir şey demek istiyorum. Hepsinin babalar günü kutlu olsun.